Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz uzun zamandır çekmediğim bir video oyunu olan Mortal Kombat'ta tekrar karşınızdayım. Ve şu an ekranınızda gördüğünüz gibi benim tarafımda Jade çıkarttım. Az önce videoda elmas karakter Elite Outworld paketi açmıştım. Ondan çıkarttım arkadaşlar. %15 elmas karakter çıkartma oranı vardı. Çıkarttım. İşte arkadaşlar, ondan sonra ben de keşke videoya başlasaydım diye söylendim. İyi, ben o zaman şimdi buraları geçeyim, geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an maçımız başladı. Arkadaşlar şimdi size ilk başta şöyle oynanışı göstereceğim arkadaşlar. Direkt seçtiğinizde rakibe bir tane tekme atıyor. Vuruş hızı çok hızlı arkadaşlar. Özel gücü ise şöyle elindeki asa mıdır, sopa mıdır, onlar arkadaşlar rakibe vuruyor. Ve rakibin canını azaltıyor. İkinci özel gücünün hiçbir fikrim yok yani nasıl bir şey. Artık takımım full yani tamamen hepsi artık elmas karakter arkadaşlar. Artık hiçbir karakterimiz altın değil. Peki arkadaşlar, ben Tremor'ı ne yaptım diyorsanız ya. Tremor arkadaşlar artık başka zamanlarda mesela şu adı neydi? Elmas Kana ve Elmas Tremor var ya. Onların modunda oynayacağım arkadaşlar Tremor'la. Tremor'ı onların modunda oynayacağım. Bakın şöyle ilk başta tekme atıyor rakibi. Daha 4. seviye olduğu için arkadaşlar hasar bayağı bir az. Ama ben vuruşunu çok sevdim çünkü çok kolay yani. Ha öldük, evet tamam öldük. Sen şimdi öldün. Ya. Arkadaşlar bu tarzda videonun devam etmesini istiyorsanız eğer aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanında çıkan bildirim işaretlerinin hepsini tümünü yaparsanız da çok sevinirim. Attığım bütün videoların hepsinden haberdar olabilirsiniz. Evet, bye bakın. Daha arkadaşlar Jade'in yani Day of the Dead Jade'in daha adam akıllı hiçbir şey yok. Yani ne sesi var, ne victory yani kazanma sevinci yok, hiçbir şey yok olmadığı için şu an daha birinci seviyede. Tabi eş olarak diyor. Feast of Strength olarak. Adamda da MK11 Scorpion var. Benim anlamadığım şeye bakın şuraya arkadaşlar. Benim Scorpion'um ve bir de rakibin Scorpion'a bakın. Benim Scorpion'umun atağı daha daha fazla ama rakibin defansı yani canı benim canımdan çok daha fazla. Ben bunu anlamıyorum. Adamın seviyesi 39, benimkisi 41. Tabii MK11 Scorpion'un. Bakın adamın de zincir. Kanlı zincir. Bomb stick'ten. Evet, ben şimdi video durdurayım arkadaşlar. Maç başlayacağı için biraz uzun süre, bir dakika falan alıyor. O yüzden durdurdum arkadaşlar. Evet, şu an durdurdum.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yarından sonra artık şu oruç yeni şey bitiyor, artık oruç tutmayacağız. Şey olacak artık, yarından itibaren artık her gün yaptığımız, herkesin yaptığı bir şeydir hatta. Her sabah kahvaltı yiyeceğiz arkadaşlar, çayımızı içeceğiz, her gün şey yapacağız işte. Artık şey bitti, oruç günleri bitti. Bugün zaten son gün, ben de tutuyorum son gün olarak. Ben çünkü genellikle son günleri tutarım arkadaşlar. Çünkü son günleri tutmazsa böyle bir içime ağrı girer. Blok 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 blok. Tık tık tık. Evet. Dediğim gibi daha arkadaşlar Jade çok daha yeni olduğu için daha hem seviyesi düşük hem de vuruş hasarları daha az, canı az olduğu için hemen tek yiyebilir. Çünkü rakiplerimiz çok güçlü. Allah rakip de bastı. Bakalım ne kadar hasar verecek. 2367. Al bakalım sen şöyle bir öl. Evet arkadaşlar, maça kazana kazana böyle bir şey yapsam bile kazandık. Yani nasıl desem, keşke videoya girseymişim. Çünkü ne demiştim biliyor musunuz arkadaşlar? Abim acaba videoya girsem dedim. Yok dedim ben. Bence bir karakter demişim. Elmas karakter çıkar diye düşünmüştüm. Çıktı vallahi. Ama şey demiştim. %15 oranla herhangi bir elmas karakter çıkabilir demiştim. Vallahi yani sesim duyuldu herhalde. O yüzden çıktı. Yani. Evet, bu sefer durdurmayın. Bakın şu an kapak fotoğrafındaki ekrandaki Jade de şu an altın olan Jade ama bizdeki ise tabii ki de elmas olan Day of the Dead Jade. Şimdi nasıl desem bilmiyorum da arkadaşlar da. Jade şimdi Day of the Dead Jade hiç beklemedim. Ama ne bekledim söyleyeyim sizlere. Mileena elmas Mileena olan elmas karakteri beklerdim. Sonra ne beklerdim bir sorarsanız da altından ne beklerdim? Kenshi'nin şeyini beklerdim. Şu ne Elder God muydu öyle bir şeydi. Onu beklerdim. Herhalde o Special olsa giriyordu. Hatırlamıyorum. Onu beklerdim herhalde. Onu da isteyebilirdim. Ha, Goro olabilirdi. Goro. Altın olarak. Kitana. Mileena. Yani birçok karakter olabilirdi ama şansımıza Day of the Day G çıktı arkadaşlar. Ne yapalım? Ve şöyle size şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Ben tabletimden video çekmiyorum. Ama ben tabletimden Kafa Topu 2 oynuyorum arkadaşlar. Adım ise size söyleyeyim. Adım Hikmet 3407, beni ekleyebilirsiniz videolarımdan. Bugün Mortal Kombat videoda söyledim işte, bu videoda söyledim. Artık beni oyuncu olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok yeni. Ama Ronim 6. seviye. Daha dün indirdim ama ben tabletim hiç kasmıyor Kafa Topu 2. Yani aralıksız hiç kasmıyor. Daha dün akşam bayağı oynadım arkadaşlar. Hatta ödüller veriyormuş. Her gün giriş ödülü falan. Yani çok iyi. Bakın şöyle yine tekme attı.
Ha, ben bunu şey yapacaktım ya. 5 yemedi. Ben bunu 5. seviye yapacaktım arkadaşlar. İkinci özel gücünü size göstermek istedim ya. O zaman arkadaşlar ben bu maçı bitireyim de size ikinci özel gücünü göstereyim geleyim. Arkadaşlar şu an ikinci özel gücünün de 7. seviyeye kadar getirdim ve rakipte de şu an Day of the Dead Jade var. Erron Black var, benim en çok sevdiğim altın karakter. İkinci ama. Ve rakipte Ermac var ve hep tamamen basılmış. Yani öyle söyleyeyim. Rakipte tamamen 28 seviye olan bir Ermac var ve arkadaşlar bu oyunda tamı tamına 10 tane karakter çıkartabilirsiniz. Tabi öyle değil. Hani örnek veriyorum, siz bir tane karakter çıkarttınız ya, örnek veriyorum altın, elmas, gümüş ya da bronz fark etmez arkadaşlar işte. Ondan 9 tane daha çıkarttığınızda maksimum limit 10 tane çıkartabiliyorsunuz. Daha fazla çıkarttığınızda size onu Souls'u da altın olarak sizlere geri veriyor. Coins'e da Souls olarak, yani ruh olarak sizlere geri veriyor. Çünkü artık tamamlanmış bir karakteri neden tekrar versin ki oyun yani. Evet. Bazen böyle şeyler yaşıyorum. Ama daha şu an benim hiç max karakterim yok yani. Öyle söyleyeyim. Evet. Hadi bakalım şöyle maçın bulmasını bekliyorum. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben MK11 Scorpion 60 seviye olduktan sonra artık Scorpion'u kullanmayacağım. Artık takımda sadece kullanmayacağım. Onu sadece diğer modlarda kullanırım. Battle mod onlarda falan kullanırım artık herhalde. Ama Tremor'u kesinlikle kullanacağım. Tabii Scorpion bittikten sonra. Gel lan gel. Jade vs Jade. Hadi bakayım gel. Arkadaşlar şu an Jade vs Jade kapışmasını izliyorsunuz. Benimkisi çok daha fazla vuruyor. Şu an sizlere ikinci özel gücünü göstermek için özel gücümü dolduruyor. Aha Erron Black. Biraz tehlike oldu. Ama bizim için tehlike hiçbir şey ifade etmez hocam. Hop, evet bu da öldü. Özel gücünü at kanka bana. Ya da sen atma, ben atayım şöyle. Ha, bu ne, çok zormuş bu. Oha, ben bunu hiç beklemedim. Hiç beklemiyordum. Ha, aynı şey gibi lan. Adı ne dakika? Aa! Oha arkadaşlar bakın şu an kendimize blok yaptık. Adam hiçbir hasar veremedi. Oha adam bak ikinci özel gücünü attı. Bakın hiçbir şey yaramadı. Oha vallahi bile adam özel gücünü attı. Hiçbir şey yaramadı arkadaşlar. Direkt blok yaptı, hiç hasar yemiyormuş böyleyken. Ama özel gücü çok değişik. Kitana ile ikinci özel gücü neredeyse aynı ama Kitana yani Mournful tabi. Kitana'nın şeyi Nasıl desem? Mesela bu Jade'in Day of the Dead ya. Kitana ise Mournful arkadaşlar. O Kitana aynı hareket yapıyor ama o Kitana yani Mournful Kitana şey yapmıyor, blok yapmıyor. Yani kendisine hiç hasar verdirtmiyor. Hangi paketten çıkardığımı da şimdi size şimdi şöyle göstereceğim. Bakın şuradaki Sektör Triborg'daki. Hayır, size şöyle ben bir tavsiye vereceğim arkadaşlar. Bakın. Şimdi örnek veriyorum, buradaki hani challenge görevler geliyor arkadaşlar sizlere. Bakın böyle hani Sektör Triborg gibi. Difficulty bakın normal yani zorluk normal değil arkadaşlar. Buradaki ben arkadaşlar her zaman Silver Characters Only. Ben bunu her zaman yaparım. Niye diye sorarsanız arkadaşlar ya. Orada çünkü her seferinde her yaptığınızda size tamı tamına 35 tane soul veriyor. Bu benim içime çok yarıyor. Bakın şuradan açtım. Elite Outworld paketinden açtım. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Day of the Dead Jade'in Outworld olduğunu ben bilmiyordum. Onu söyleyeyim. Hiç, hiç bilmiyordum. Bakın Gold Outworld karakter 25, Gold Challenge Outworld karakter 60. Yani Diamond Outworld zaten o da bize çıkan işte. Şimdi size bir şey şöyle karakterlerimi göstereyim. Koleksiyondaki karakterlerimi göstereceğim arkadaşlar. Bakın en yükseğimiz tabii ki Tremor. Çünkü burada ben atağa göre sıraladım. Bakın dördüncü şey Triborg. Bakın şöyle yavaş yavaş geçeyim. Zaten herhalde 10. ya da 11. falan sadece hit var. Hiç saymadım. Ben de zaten bayağı bir karakter var arkadaşlar. Baksanıza. Bakın böyle. Daha çıkmayan birçok karakter var. Şöyle göstereyim. Bakın Johnny Cage'in Kombat kupası bile var. Bunu ben neden kullanmıyorum diye sorarsanız çok güzel bir karakter ama arkadaşlar şöyle bir şey en sevmediğim yani şöyle bir şey. Vuruş hızı öyle bir yavaş ki yani neredeyse nasıl desem hani Reptil'in şu ikinci özel gücü var ya, yavaşlatıyor rakibi. Ondan bile çok daha yavaş vuruyor arkadaşlar. Bakın böyle vuruyor. Hani yavaşlatılmış bir yumruk vardır ya, ondan bile daha yavaş vuruyor yani öyle söyleyeyim. Evet. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.